Bir ülkenin güveneceği yegane şey o ülkenin kendi lirasıdır. Kendi parasıdır. Neden? Çünkü o para yerlidir ve millidir. Milli olandan ve yerli olandan korkmayın. Onu da ne yapıyoruz? Sosyal medyada kırmızıyla ve yeşiliyle dile getiriyoruz. Onu koyduğumuzda yerli ve milli olduğumuzu anlıyoruz. Şimdi neden bir ülkenin vatandaşı o ülkenin lirasına güvenmek zor dedik ya la? Yerli ve milli. Bakın, dolara güvenseydik ki ortada, euroya güvenseydik ki ortada, isterline güvenseydik ki ortada böyle lök gibi kalmıştık. Bakın, güven olmuyor işte. Dolar durduğu yerde durmuyor. Olmuyor. Güvenemiyoruz. Neden? Daha düne 3 lirayken bugün 7 liraya kadar çıktı. 7.24'ü de gördü. Yarın kim bilir 10 lira olmayacağını kim garanti edebilir? Oysa bizim liramız her zaman 1 lira. Niye? Çünkü yerli milli, bize ait. Hiçbir zaman size yalan neyim söylemez, söyleyemez. Ben kendimi bildim bileli 1 lira 1 liradır. Ben 1 liranın daha şimdiye değin 2 lira olduğunu, 3 lira olduğunu görmedim. Ama dolar alıyor başını gidiyor. 3 lira oluyor, 4 lira oluyor, 5 lira, 7 lira keyfine göre. Güvenemem ben. Dolara buradan sesleniyorum. Delikanlıysan 1 liraya 1 dolar ol bakayım. Hadi göreyim seni. Hadi yiyor mu? Hadi isterlin bir göreyim seni bakayım, zıplama, bir yerinde dur. 1 sterlin 1 lira olsun da gör oğlum, delikanlı dediğin böyle davranır. Biraz delikanlı olun lan. Bizim paramız yerli, milli ve delikanlı.